Merhaba. Bu videoda da yorum satırını, programların arasında nasıl yorumlar yazabiliriz ona bakacağız. Mesela diyelim ki en son yazdığımız yazdır dosyasını çalıştırdığımızda e, şunların türlerini yazdırıyordu. Bunu yazdırırken mesela şurada belirli açıklamalara ihtiyaç duyduk. Diyelim ki aslında ilk videoda da yapmıştım. Mesela şuraya bir satır halinde e, isim kullanıcının ismini, soy isim kullanıcının e, soy ismini belirtmektedir gibi bir not eklemek istedim diyelim ki. Onun için bir tane sharp yani diyez işareti koyuyorum. Bu o satırdaki kodların program tarafından, yorumlayıcı tarafından okunmamasını, atlanmasını sağlıyor. Yani buraya yazdığım şeyler sadece kodu okuyan insanların bir şeyler anlamasını sağlamak için kullanılıyor. Her bir kişi için aşağıdaki bilgileri toplayalım dedik mesela. Mesela böyle bir not eklemek istedim kendime ve bunu bu şekilde kullanabiliyorum. Bunun haricinde bir de bu tek satırlık notlarda her satır için bunu başına şu işareti koyduğunuz zaman o satır devre dışı kalacaktır. Mesela şu kodu e, kullanırken geçici olarak kullanmak istemezseniz hemen başına şunu koyduğunuzda bu kod artık devre dışı kalır. Tekrar kullanacağınız zaman başındaki e, diyezi silersiniz. Onun haricinde bir de şöyle bir kullanım var. Çok satırlı. Mesela diyelim ki birden çok satıra denk gelecek şekilde e, bir yorum yapmak istiyorum. Onun için üç tane tırnak koymam lazım. üç tane tek tırnak veya üç tane çift tırnak da olur. Mesela üç tane çift tırnak koyayım. Karşılığında da üç tane tırnak açıldı. üç tırnak açıp üç tırnak kapattığımda şu arada ne yazarsam yazayım bunlar programda hiçbir şekilde okunmayacak. Bunlar sadece bir yorum olarak kalacak. Bu da mesela şöyle olabilir. İşte mesela programı yazan şu kişidir. Ondan sonra bu program şu şu amaçla yapılmıştır. En son güncelleme şu tarihte alınmıştır gibi kodların arasında uzun bir yorum yapmak istiyoruz diyelim ki. O tip durumlarda da bunu kullanıyoruz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.